كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şeytan dedi ki eğer bunlara yalan kattıysam beni akrep soksun, Allah Celle Celaluhu beni kül etsin dedi. Evet. Yusuf şu işi biraz daha sağ al. Acele. Sağ. Benim sağıma. Tamam bırak. Evet arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Şeytan ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diyaloğu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kısa kısa sorular sormaya başladı şeytana. Kısa soru kısa cevap ama biz açacağız mevzuyu. Senin sohbet arkadaşın kimdir? Senin sohbet arkadaşın. Sen en çok kimlerle muhabbet edersin diye sordu şeytana. Şeytan dedi ki faiz yiyenler. Allah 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 ne beladır be. Bu devirde faizsiz iş mi olur kardeşim? Bu devirde faizsiz ev mi alınır kardeşim? Bu devirde faizsiz araba mı alınır kardeşim? Faiz bizim hayatımızın parçası. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bir de bunu artık öyle bir noktaya geldi ki bu. Ya bu devirde ne haramı kardeşim dediğin anda kardeşim bittin. İptalsin. Allah muhafaza. Kimse faize helal diyemez. Bakın birkaç hadis-i şerif okuyacağız inşallah. İyi dinleyin. Kimse, herhangi bir Müslüman faiz yerse onun karnı mahşer günü bir dünya kadar büyütülecek. Onun karnına yılanlar doldurulacak. Firavun ve 1.600.000 kişilik ordusu onun o karnında tepinecekler. Buhari hadis-i şerif. Helak eden 7 şeyden biri faizdir. 7 büyük günahtan biri faizdir. Müslim hadis-i şerifi. Faiz alana, faiz verene lanet olsun diyor Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Müslim'de geçer. Alana da verene de lanet olsun buyuruyor Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Buhari'de geçer. Vücuduna dövme yapana, yaptırana, faiz alıp verene lanet olsun. Buhari. İlla men tâbe. İlla ancak men tâbe. Kim tövbe ederse müstesna. İyi anlayın burayı. Buhari'de geçiyor. Allah Celle Celaluhu şu dört kimseyi cennete koymaz. Aman ya Rabbi, belaya bak. Bunlar devamlı içki içen, faiz alan, yetim malı yiyen ve ana babasına asi olandır.
Hakimde geçer. Arkadaşlar hele şu hadis-i şerife iyi bakın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Faiz 73 kısımdır. Bunların en aşağısı kişinin kendi annesiyle zina etmiş kadar günahtır. En aşağısı. İyi anlayın buraları. En aşağı günahı kendi annesiyle zina etmiş gibi ona günah yazılır. Faiz alan, faiz veren. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. Bir dirhem faiz alıp vermek 30 zinadan günahtır. Aman ya Rabbi. Bir dirhem ya. Anlayacağınız 1 lira kardeşim. 1 lira, 5 lira, 10 lira az görenler 30 kere zina etmişten daha günah. Taberani'de geçiyor. Hep faiz yiyen sonunda fakirliğe düşer. İbn-i Mace'de geçer. Ve Taberani'de geçen hadis-i şerif. Kıyamet yaklaştıkça faiz, zina ve içki çoğalır. Arkadaşlar gelelim günümüz faizciklerine. Şu anda bütün bütün bankalar 0.0 bilmem kaç, 0.0 bilmem kaç, çok düşük oranlarla, çok cazip fiyatlarla. Ya arkadaşlar öyle bir hale geldi ki bu bankalar ne reklamı yapmaya başladı? Şeker bayramı, bir de Ramazan'da değil ha. Şeker bayramında parasız kalmayın, 0 nokta bilmem kaç faizde kredi. Kurban geliyor arkadaşlar. Kimse kurbansız kalmasın. Bilmem ne çok düşük oranlarla faizli kredi bilmem ne. %0 nokta bilmem kaç. O da Müslüman da saf salak Müslüman da diyor ki aa ne kadar düşük faiz diyor. Herhalde bunun günü almaz. Git sidinle abdest al. Evet. Git sidinle abdest al, sonra git bir namaz kıl bakayım. Oluyor mu arkadaşlar? Peki 0.0 bilmem kaçta faiz oranıyla o küçücük oran, birilerinin gözündeki o zerre kadar küçük olan oran faiz mi arkadaşlar? Faiz. Bu işin %1'i de yok, %50'si yok, %100'ü yok arkadaşlar. Ama ya sen de öyle diyorsun da biz ev almayalım mı, biz araba almayalım mı? Ya Allah aşkına bir gidin ya. Ya lütfen be kardeşim yapmayın ya. Çadırda mı kalalım, ömür boyu kirada mı yaşayalım? Ya arkadaş, ömür boyu kirada kalmak mı istersin? Cehenneme girmek mi istersin? Ben de sana soruyorum. Hadi bakalım cevap ver. Hemen ne diyorlar biliyor musunuz? Yanar çıkarız diyorlar. Kafir oluyorsun be.
Bu sefer ebediye dönüyor iş. Ha bizi kafir yaptı. Ben seni kafir yapmadım. Sen kendi kendini kafir yaptın. Yanar çıkarız ne be? Dalga mı geçiyorsun? Allah Celle Celaluhu ayetleriyle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleriyle alay mı ediyorsun sen? Ne demek yanar çıkarız? Biraz bronzlaşırız diyor. Kafir oldun. Ya faizi alsan haram desen yanar çıkarsın belki. Ya da Rabbim affeder bir şekilde belki yani. Bilinmez. Rabbimin insafına kalmış o. Biz bilemeyiz. Ama bu devirde faiz olmaz. Ne yapalım? Bilmem şunu mu yapalım? Hırsızlık yapmıyoruz. Arsızlık yapmıyoruz. Namussuzluk yapmıyoruz. Faiz olur. Siz de bizi... Vallahi kardeşim ben söyleyeceğim. Ben söyledim. Benden çıktı. Yeter. Senelerdir bas bas bağırıyoruz. Faiz haram. Ya ayet var be kardeşim be. Ya ayet diyoruz sana. Sen Allah kitaba inanmıyor musun? Sen hadis-i şeriflere inanmıyor musun? Daha ne söyleyeyim ben sana ya? Da gırtlağımız sırtında bas bas bağırıyoruz faizden uzak durun diye, haramdır diye. Sahtekarlar, takvalar. Neyse haram, siz de abarttınız ya. Rabbim Celle Celaluhu uzak eylesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu faiz alana da faiz verene de tez zamanda tövbe nasip eylesin. Amin. Arkadaşlar sakın ha. Yüzde bilmem kaç orana faiz geç. Ömür boyu kirada yaşa geç. Araba da mı? Ya bırak arkadaşım ya. Minibüslerde sürünüyoruz. Minibüslerde mi sürünmek istersin? Cehennemde mi sürünmek istersin kardeşim? Ben sana seçenek sunuyorum. Hadi bakalım. Hadi. Ya faiz, hadis-i şerif okuyorum sana. Faiz alan, faiz veren Kabe duvarında annesiyle zina etmiş gibi günah giriyor. Kabe duvarında ha. Al bakayım faiz ne yapıyorsun bu saatten sonra? He. Bana fark etmez. Ben her türlü günah girerim diyorsan da cehennemde sana gösterirler neyin ne olduğunu. Rabbim bizi bunlardan uzak eylesin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu bizleri hakkıyla helalinden para kazananlardan eylesin. Amin. Amin. Arkadaşlar alnının teriyle para kazananlar kazanıyor. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Korkmayın be. Limon sat. Allah Celle Celaluhu bereket verir. Evine köyüne para sığdıramazsın, haberiniz olsun. Ya eskiden bankam vardı, faiz vardı arkadaşlar ya. Ya bizim dedelerimiz nasıl bu kadar ev bark sahibi oldu? Tarlada çalışa çalışa, pazar hamallık yaparak. Ya arkadaş oluyor. Sen helalinden ara. Rabbim verecek. Rabbim nasip eylesin. Amin. Amin.